Sevgili dostlarım, size enteresan bir görüntü videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi bir çınar ağacı var. Asırlık. Orhan Baba'nın şarkısı aklıma geldi. Dertler benim olsun. Tam bir çilekeş çınar ağacı. Bütün dünyanın derdini yüklenmiş gibi. Kökler ne varsa moloz, çakıl, kum, irili ufaklı taşları almış kucağına ve o şekilde nehrin tam ortasında konumlanmışlar. Evet, gördüğünüz gibi çınar ağacı. Evet sevgili dostlarım, yavaş yavaş yaprakları yeşillenmeye başlamış. Çok şanslı bir çınar ağacı. Ama aynı zamanda da şanssız. Neden? Şanslı, su ayaklarının altında, hem köklerinde, fakat köklerine musallat olmuş bir yığın burada efendim moloz görüyorsunuz. O yönde şanssız dedim. 12 Nisan 2021 Pazartesi, Kızılkeçili Çayı. Ben İbrahim Yılmaz.